İkramlıklarımız geldiğine göre isterseniz önce kol böreğinden başlayalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet Melike Hanımcığım, börek nasıl olmuş kol böreği? Sabah hamaratlık ister dediniz, zor dediniz. Nasıl buldunuz?
Gayet lezzetli olmuş. Sanırsam birazcık dibi tutmuş Eda Nur Hanım'ın parçasını.
Peki beğendiniz yani.
Evet, beğendim.
Gönül ablacığım.
Selma Hanım eline sağlık. Biraz kuru olmuş.
Bu böreğin özelliği o ama.
Değil. Özelliği değil.
Yani bilmiyorum, biz hep yıllardır böyle öğrenmişiz.
Biraz kuru olmuş. Yufkasına keşke birazcık tereyağı böyle şey yapıp.
Gezi yaptık.
Kuru olmuş ama.
İşte dediğim gibi biz hep bu hani bu elle
Lezzeti güzel.
Pişmiş mi içi?
alışmışız.
İçi pişmiş. Zaten patates güzel ama kuru olmuş.
Kuru olmuş dedi. Peki Recep Bey?
İçindeki patatesi bana verirseniz yerim güzelce ama üzerindeki maalesef hamuru çok beğenemedim. Bana da sert geldi.
Şey olabilir ama bunun sebebi açıklama yapmak için söylüyorum.
Tabii, buyurun tabii ki.
Şimdi bol yağda açılıyor ya bu. Bu ürün bol yağda açılıyor. Yani çok az bir yağda bu ürünü açamazsınız. Bir de şöyle üstüne de tereyağı sürdük. Tereyağı bunun katı yağlar daha doğrusu bunun üstünü gevrekleştirir. Hakikaten benim herkese verdiğim, yani kendi aileme de ikram ettiğimde, müşterilerime de hep bu şekilde veriyorum.
Siz hep böyle yağsız mı yiyorsunuz kol böreğini yani? Hep yaptığınızda böyle kimse sana kuru demedi şimdiye kadar.
Hayır hayır, hiç kimse demedi. İlk defa
Peki.
Belki siz farklı yapıyorsunuzdur.
eleştiri aldım.
Ama güzel yani. Siz
Peki
Afiyet olsun.
öyle yapıyormuşsunuz
afiyet olsun.
Afiyet olsun.
daha doğrusu.
Genel olarak tadını beğendiler ama böreğin genel anlamda bir yağsız buldular. Yani böyle olmadığını, normalde kol böreğin böyle olmadığını söylüyorlar.
Mutlaka öyle ama Kadir Bey, bizim hani hep yıllardır elimizin alıştığı lezzet bu.
Anladım. Peki elinize kolunuza sağlık tekrardan.
Afiyet olsun.
Emek vermiş.
İsterseniz yaprak sarmasının tadına bakalım. Bu arada yaprak sarmasını kaç tane sardın? Tam tamına 40 tane diye saydı mutfakta.
40, 40,
Servis tabağına 40 tane saydı.
40.
Bilginiz olsun. Şimdi tadına bakalım, daha sonra adedini konuşacağız. Evet Eda Nur, senden başlayalım. Nasıl buldun? Tokat yaprağından pişirmemiş.
Pişmemiş.
Aynen.
Ve bu tokat yaprağı değil.
Ne yaprağı?
Tokat yaprağının kötüsü ya da bu yani.
Ben bilmem.
Tokat yaprağının kötüsü.
Bana gönderen, bana
Şimdi şöyle ki tokat yaprağı en çabuk pişenle bilinir.
Sapsarı olur.
Sapsarı olur ve genelde küçük küçük olur. Ama bunu karta kaçmış öyle toplamışlar.
ben tokat yaprağı diye sardım hep.
Bu çok sert ve boğazına takılarak geçiyor. Yani bunu mevsiminde toplamamışlar.
Bilmiyorum. Bana gönderen
Peki lezzeti nasıl olmuş?
Yani lezzeti aslında hani bir mayhoşluğu, şeyli, limonu falan güzel ama pişmemiş.
Pişmemiş. Çiğ buldular.
Yetişmemiş daha doğrusu. Biraz daha pişseydi.
Selma abla sen yedin, nasıl olmuş?
bana göre olmuş, bilemiyorum tabii. Yani bana göre olmuş tabii ki.
Sana göre olmuş.
Pirinçler daha diri diri. Evet, Eda Nur Hanım'a katılıyorum.
Ya evet bir
Yaprakta bir sertlik var.
Evet.
evet yaprakta
Hani ısırırken böyle dişlerine koparmak
Peki
Yani ipleri takılıyor boğazına.
istersin ya, koparamıyorsun. Evet.
Melike dedi ki eğer dedi sarmayı yapar, yetiştirir ve en az 20 tane sararsa helal olsun derim dedi. Evet. Helal olsun diyebilir misin şu anda?
Diyemem çünkü pişmemiş.
Şimdi pişmemiş denilen pirince bakacağım da. Pişmiş bir pirinç var önümde.
Selma ablacığım.
Bak şu bile yanlış ama Selma Hanım şu an.
Yanlış değil, ben gösteriyorum.
Yani böyle açıp bu pişmiş mi?
Hayır, ben gösteriyorum.
Bakın.
Tabii ki göstereceğim.
Biz yalan bu kadar 4 kişi yalan söylüyor, siz doğru söylüyorsunuz o zaman.
Ben size yalan söylüyorsunuz demedim.
Ne diyelim?
Kendimle çeliştiğim için.
Hayır ama yani şu hoş bir şey mi?
Ay, ama bakacağım tabii ki beyefendi.
Şöyle yapmak. Bakın. Ha biz gidince bakarsınız.
Hayır, ben şimdi bakacağım.
Biz gidince bakın. Niye şimdi bakıyor?
Ben sizden sonra kamera...
Fikrimiz mi değişecek?
Hayır, ben siz gittikten sonra müşterim görmeyecek.
Puanımız mı değişecek böyle yapıp? Anlamadım.
Sizin verdiğiniz puan benim için önemli değil.
Size arkadaşlar doğru bir davranış mı ya? Ben mi biraz abartıyorum?
Bakın.
Siz de şu anda aynısını yapıyorsunuz.
Hayır ben onun yaptığını
Bakın
Siz de
gerçekten
beyefendi,
nimeti diziyorsunuz.
gösteriyorum.
Recep Bey, şimdi siz pişmemiş derken ben tabii ki buna bakacağım. Neden bakacağım? Ben siz gittikten sonra kamera beni çekmeyecek.
Hoş bir davranış değil. Ben bunu yapmam.
O zaman pek...
Gittikten sonra açar bakarım. Acaba nerede yanlış yapmışım diye kendi kendime sorgularım.
Ama tamam da bakın ben de size diyorum ki benim bunu görmem lazım ve göstermem lazım.
Ne?
Neden?
O zaman siz diyorsunuz ki sizin yorumlarınızı ben kale almıyorum.
Kendimle... Niye almıyorum?
Ben kendim ispat, ben doğru yaptım.
Aldıklarımı söylüyorum ama bakın aldıklarımı söylüyorum size.
Siz boşa konuştunuz diyorsunuz. Teşekkür ederim. Ama neyi ispatlayacaksınız?
Beyefendi sizin benimle bir probleminiz var mı?
Önümüze gelen. Ha, estağfurullah tanımıyorum. Burada tanıyorum.
Tamam, o zaman ben de diyorum ki ben buna bakacağım tabii ki pişmiş mi? Benim için bir de ne önemli biliyor musun?
Evet.
Seyircinin bakış açısı da önemli. Neden? Ben şimdi acaba hakikaten çiğ mi?
Çünkü siz bir de bu ürünleri yapıp satıyorsunuz.
Tıkır.
Kadir Bey yani yaptığı işle alakalı eleştirmen benim haddime değil.
Hayır hayır. O da diyor ki ben Selma'yım diyor. Benim müşterim var. Ben diyor bunu göstermek zorundayım. Ha zaten 2 saatte pişmiş bir dolma.
Tamam. İşte onu demek istiyorum.
Normalde bu senin satarken uzun sürede pişirdiğin
2 saatte zaten onu zaten...
Tabii değil.
dolmalar değil. Ha bunu peki siz de çirkin bir hareket olarak görüyor musunuz? Saygısızlık olarak görüyor musunuz? Açıp da deşmesini.
Yo, ben görmüyorum.
Ya bakabilir.
Yaptığı iş, yani yaptığı sarmaya bakmak istemiş pirinçlerine. Tane şey pişmiş mi pişmemiş mi?
Yani yorumlarımızın üzerine bence açması çok normal.
Normal.
Bence de normal. Ben kötü
Okey.
Sağ olun.
karşılamıyorum yani yanlış da bulmuyorum.
Sağ olun.
Peki Selma ablacığım eline koluna sağlık. Evet yaprak kötü bir yaprak ama içinin lezzeti çok güzel olmuş.
Onu ben de kabul ediyorum.
Kadir biraz içini fazla koysaydı,
Heh, kalın sarsaydı daha güzel pişerdi.
dışını biraz ince sarsaydın çok güzel olurdu.
Doğru, bakın bu eleştiri ne güzel kabul ediyorum.
Ha?
Bak bunu yap.
Bunu kabul ediyorum. Doğru.
Şuraya bir açıklık getireyim. Yanlış anlaşılmaya seyirci sizin için yanlış anlaşılmasın diye. 2 saatlik bir yarışma. Sizin yaptığınız işi asla yine eleştirmiyorum. 2 saatte tabii ki yanlışlıklar olabilir, hatalar olabilir.
Yo estağfurullah tabii.
Bu sizin kötü yemek yapıyor anlamına da zaten gelmiyor.
Tabii ki, tabii ki. Asla.
Peki bu nedir, ismi neydi?
Bu yufka çanağında patlıcan salatası.
Yufka çanağında patlıcan salatası.
Evet.
Eksiklik var da nerede var diye onu düşünüyorum.
Tuzu yok.
Evet, eksiklik var, evet.
Bir tuzsuzluk mu sezdim?
Bir de içinde biraz sarımsak olsa daha güzel olacak.
Recep Bey'den tuzluk geldi. İsterseniz bir daha atıp bakabilirsiniz.
Çok az bir şey, çok az bir şey böyle sarımsak olsaydı iyi olacaktı.
Bir itirafta bulunabilir miyim?
Tabii ki.
Ne oldu?
Sarımsağı unuttum ben.
Aa, normalde konuluyor muydu?
Tabii.
Tabii.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Selma Hanım harika olmuş. Bu kadar söylüyorum bunun için. Gerçekten harika.
Teşekkür ederim.
Sarımsaklı olmaması daha iyi. Çünkü herkes sarımsak tercih etmeyebilirdi bence. İyi ki unutmuşsunuz bu arada. Harika. Kusur bulacağım hiçbir şey yok.
Afiyet olsun.
Tuzu da yerinde. Tuz yoksa zaten çözümü var.
Tereyağı var galiba bunda.
Koymuşsunuz.
Hayır, hayır,
Elinize
Keşke
hiç yağ ayçiçek.
sağlık.
onun üzerine tereyağlı pul biberle döküp de
Hayır, ben bunun üstüne şey kavurdum. Farkındaysanız sizde var mı, karıştı mı bilemiyorum.
yapmışın, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Lezzeti güzel, hafif tuzsuz.
Yani ben şöyle kendim tansiyon hastası olduğum için tuzsuz yapıyorum genelde.
Olabilir.
Tabii ki tuzluya çare yok ama tuzsuza var dediğiniz gibi Recep Bey tuzu döküp de.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü ben tansiyon hastasıyım.
Yok şey güzel.
Ben kendim nasıl yiyorsam herkese de afiyet olsun.
Peki beğendi ama gene tuzsuz buldu birazcık. Peki Melike Hanım, sizin için uğraştırıcı bir şey mi?
Afiyet olsun.
Lezzeti nasıl?
Bence uğraştırıcı, lezzetli ama uğraştırıcı değil bana göre.
Zayıf mı kalmış?
İki yoğurtlu bir arada.
Ama hepsi uğraştırırsa nasıl işin içinden
Yani
Ha işte onu
çıkacak?
Ya
soruyorum.
Bir de o var yani.
tamam, hayır. Çok basit de demiyorum ama yani iki yoğurtlu da bir arada
Ben şeyi çok merak ediyorum.
ocağın üstünde
Şimdi bu yufka çanağında.
nasıl olur?
yaparken bunun acı suları çıkıyor. Bir de onları tek tek soyacaksın.
Tabii ki yani
Yani biliyorum.
Yani uğraştırıcı mı diyorsun?
Ben tabii yapıyorum, devamlı yapıyorum çünkü.
Peki afiyet olsun hepinize. Ben de çok beğendim.
Teşekkürler.
Yufkayla da gayet güzel uyumlu olmuş.
afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.